Yaptığımız işi farklı yapmak, bir tasarım anlayışıyla yapmak, bir hikayesiyle yapmak özümüzde olduğu için ve Buldan'ın dokularını günümüze modernize ettiğimiz için ve bütün hikayemiz aslında o kültürümüzde, geçmişimizde, tarihimizde yer alan ta TRİPOLİS'TEN gelen dokuma kültürünü bugüne taşıdığımız biz kendimize mirasçı olarak e, seslendiriyoruz. Ve biz bu mirasçılar olarak e, gün geçtikçe daha da e, önemli hale geldiğimizi düşünüyorum. Çünkü doğal dokular, özellikle doğal lifler e, artık herkesin hayatında. Herkes artık aldığı şeyin e, bilinçli bir kesimse özellikle işte sertifikası var mı, e, nasıl üretildi, etik şartlarda mı, e, doğaya zarar verip vermemesi. Yani bunlar artık hepimizin hayatın her noktasında yediğimiz yiyecekten, giydiğimiz giyecekten, işte e, yatakta tercih ettiğimiz nevresime kadar hepsi bir hayat tarzı olmaya başladı. Biz de Buldans olarak bu noktada e, yıllardır zaten bu noktadaydık. Biraz daha trend bize kaydı diyebiliriz. O yüzden de şanslı olduğumuzu düşünüyorum. İnşallah daha da iyi olacaktır. Fuarlara gelirken bile böyle çok grand tuvalet, jilet işte e, erkekler işte siyah e, ceket, beyaz gömlek tercih ederken artık fuara bile baktığımızda daha rahat, e, tabii ki gene şık ama rahatlığından ve hani dokuların doğallığından daha yana ödün vermeyen bir şıklıkta tercih edildiğini görüyoruz. İşte bizler bile hani artık o gün içerisinde kendimizi rahat hissedeceğimiz, daha böyle sağlıklı giyebileceğimiz kıyafetler, giyimler hepsi aslında bir bütün. Bu noktada yine Buldans'ın e, zaten bütün en başından beri felsefesi buydu. E, biraz daha dediğim gibi oklar bize kaydı. O yüzden şanslıyız, iyi olacak yani. İyi düşünüyoruz.